Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çocuklar birinci sınıflar genel deneme sınavlarımızı çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Soner hocamız tarafından hazırlanan dördüncü deneme sınavımızı hep birlikte çözeceğiz. Yine ben deneme sınavının PDF linkini aşağıya ekliyorum. Oradan çocuklarımız çıktısını alsınlar. Kendileri bir denesinler, kendileri çözsünler. Umarım hani eminim birçoğu yapacaktır. Daha sonra da çözdükleri kağıdı testi alıp videoyu izleyerek kontrol etsinler. Bakalım sınavımız nasıl olacak. Hazırsanız dersimize, testimize başlayalım. Evet çocuklar, hemen Türkçe testimizden başlayalım. Deneme sınavımızın Türkçe testi. Gördüğünüz gibi çocuklar küçük kısa bir metin ve metin arasında bir resim var. Resimde ne var? Bir çocuk, bir köpek ve bir gökkuşağı resmi. Güzel bir parktalar sanki, öyle görünüyor resimde. Çocuklar böyle kısa metinli soruları, mesela size küçük bir metin verilmiş biraz 5-6 cümleyle. Böyle soruları güzel, anlamlı anlayabilmek için tek seferde okuyup doğru cevabı bulabilmek için tatil boyunca bol bol kitap okumaya devam edeceğiz. Okuduğumuz kitapla ilgili annemize babamıza anlatabiliriz. Kitapta ne geçiyordu, ne yapıyordu? Bol bol hikaye okuyoruz. Tatilimiz boyunca sabah kalkınca okuyalım, öğlen okuyalım, akşam okuyalım, gezmeye giderken okuyalım, parka giderken okuyalım. Ne kadar çok kitap okursanız Türkçe'de bu şekildeki soruları o kadar çok kolay yaparsınız ve anlamanız kolay olur. Hazırsanız testimize başlayalım. Birinci ve ikinci soruları metne göre cevaplayalım. Bakalım metnimiz nasılmış? Hava çok güzeldi. Seda köpeği Benekli'yi alıp dışarı çıktı. Evin yakınlarında bir park vardı. Parkta koşup eğlendiler. Oyunlar oynadılar. Benekli Seda ile çok iyi vakit geçiriyordu. Artık eve dönme vakti gelmişti. Çünkü annesinden bir saatlik izin alabilmişti. Evet, güzel bir metinmiş çocuklar. Seda ve Benekli anlatıyor. Hemen birinci sorumuza bakalım. Bakın bir kere okuduk çocuklar. Hemen sorumuza geçiyoruz. 1. Seda köpeğiyle nerede oynadı? A. Parkta, B. Bahçede, C. Ormanda. Bakın çocuklar nerede oynamıştı? Tabii ki parkta oynamıştı. Bunu tek seferde çocuklar iyi dikkatli okursak bulabiliriz. Ama eğer hani siz unuttuysanız, aklınıza gelmiyorsa metni bir daha okumak zorunda kalırız. Bakın ne diyor burada? Evin yakınlarında bir park vardı. Parkta koşup eğlendiler. Nerede yani? Parkta oynadılar. Hani az önce dedim ya, hikayeyi çok okursak bunu bir defa okumada ne olduğunu hemen metne tekrar bakmadan bulabiliriz. Geçelim ikinci sorumuza. Seda'nın köpeğinin adı neydi? A. Pamuk, B. Benekli, C. Karabaş. Köpeğimizin adı neydi çocuklar? Evet, tabii neydi? Köpeği Benekliydi. Cevabımız B şıkkı. 2B. Geçelim üçüncü sorumuza. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi K ve R harflerinin arasında değildir? Çocuklar K ve R harflerinin arasında değildir. Benim bu soruyu yapmam için alfabe sıralamasını bilmem lazım. Ne diyor bana çocuklar? K ve R harfleri arasında değildir. Bakın şuraya biraz büyüterek yazayım. Sizler de görün. Sırayla alfabe yazıyorum. A, B, C, Ç diye sayıyorum. A, B, C saydım, saydım, saydım. K'ye geldim. K'den sonra ne gelir? K, L, M, N, O, Ö, P, R. Ben siz anlayın diye çocuklar yazarak göstererek yapıyorum. Bunu yazmadan da direkt sayarak da yapabiliriz. Şimdi hangisi bize K ile R arasında değildir diyor. Bakın çocuklar, K harfi ile R harfi arasındaki harfler bunlar. Sayıyoruz bakın. K, L, M, N, O, Ö, P, R. Değildir diyor. Bakalım M. M burada var mı? M burada var. Bak M, M. O zaman cevabımız M değil. Şuna M'ye bir çarp atalım. M değil. Ö var mı? Bakın arasında Ö de var değil mi? Burada bak Ö var. O zaman cevabımız B, Ö şıkkı da değil. Peki çocuklar burada bizim S harfimiz var mı? S. K ile R'nin arasında S. Tabii ki yok. O zaman cevabımız 3. sorunun cevabı C şıkkı oluyor. Neden? Çünkü çocuklar burada S harfi yok. S harfi nereden sonra gelir? R'den sonra gelen bir harftir. Anladık mı? Evet bak saydığım zaman P, R, S. R'den sonra S harfi gelir. O yüzden S harfi burada yok. Evet çocuklar dördüncü sorumuza geçelim. Şimdi çocuklar dördüncü soruyu okuyalım. Bu eşleşmelerden kaç tanesi yanlıştır? Yukarıda zıt anlamlı kelimeler eşleştirilmiştir. Çocuklar zıt anlamlı kelimeleri eşleştirmiş. Kaç tanesi yanlış diyor. Sırayla bakalım. Yanlış mı doğru mu ona göre bakalım. Zengin. Zengin çirkin. Çocuklar zenginin zıt anlamlısı çirkin midir? Zengin çirkin olur mu? Hayır olmaz. Zengin fakirdir. Bu yanlış. İkinciye geçelim. Uzun fakir. Uzun fakir olur mu? Hayır. Uzun kısa olur. Bu da yanlış. Güzel kısa. Evet bu da yanlış çocuklar. Hepsini yanlış eşleştirmiş. Yani kaç tanesi yanlış oluyor bizim için? 3 tanesi yanlış oluyor. Evet. Üçünü de yanlış yapmış çocuklar. Hemen de söyleyelim doğrularını biz. Zenginin zıt anlamlısı fakirdir. Uzun, kısa, güzel, çirkin. Tamam mı? Bunların üçü de yanlış. Soru 5. Numaralandırılmış balonların içindeki sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Evet çocuklar bir yazım yanlışı sorusu. Çok güzel bir soru. Bakalım birinci balonun içinde ne yazıyor? Patlıcan. İkinci de plan. Üçüncü de soğan. Bakın çocuklar plan yazarken unutmayın. Plan yazarken i harfi olmaz. Okurken plan. İ varmış gibi okuruz. Ama yazarken i olmaz. Plan diye yazılır. Bu doğrudur. Soğana bakıyoruz. Soğan tabii ki yumuşak G ile yazılır. Soğandır. Bu da doğru. Ama çocuklar buradaki patlıcanın yazılışı yanlıştır. Hemen size şuraya yazalım. Patlıcanın doğrusu nasıl? Bakın buraya. Patlıcan. Patlıcan i ile değil çocuklar. I ile yazılır. Patlıcan olacak doğrusu. Cevabımız ne oluyor burada? A şıkkı. Evet, soru 6'ya geçelim. Evet, güzel bir soru. Bulmaca var sanki burada bir. Yukarıdaki bulmaca çözüldüğünde boyalı kutulardaki harflerle hangi sözcük oluşturulabilir? Bakın çocuklar çok güzel bir soru. Bulmaca diyor çözüldüğünde hangi harfler, hangi boyalı kutulardaki harflerle hangi sözcük oluşturulabilir diyor. Aşağıdaki şıklardan diyor hangileri oluşturulabilir? Hemen çözelim çocuklar. Zor bir bulmaca değil. 1. Mutlu sözcüğünün zıt anlamlısı. Mutlunun zıt anlamlısı nedir çocuklar? Mutlu.
Söyleyin. Çocuklar mutlunun zıt anlamlısı nedir? Tabii ki üzgün. Bakın şuraya yazalım. Mutlunun zıt anlamlısı üzgün. İki geçelim büyük. Büyük sözcüğünün zıt anlamlısı nedir? Büyük. Evet büyük tabii ki nedir? Büyük, küçük. Azın zıt anlamlısı nedir? Evet az, çok. Bakın çocuklar bunlar nereye yazacağız zaman? Ne diyor bize? Bir üzgün. O zaman biri ben nereye yazacağım? Birinin olduğu yere üzgün. Şöyle küçük yazalım hepsini. Üzgün. Bir saniye çocuklar. Şunu şöyle büyüteceğim. Çok büyüdü. Şöyle daha güzel oldu değil mi? Bakın çocuklar her bir kutuya bir tane yazdım. Üzgün. İki büyük. Büyüğün zıt anlamlısı neydi çocuklar? Küçük. O zaman buraya ne yazacağım? Küçük. Şunu şöyle döndürelim. Döndürme yok. Bir saniye çocuklar bunu silelim. Küçük yazarken çocuklar şöyle düşünün. K, Ü, Ç, Ü, K. En sonuna ne geliyor? En sonuna K harfi geliyor. Onu şöyle şuradan yazalım. En sonuna K harfi gelecek. Küçük yazarken şunu şöyle küçültelim birazcık. Evet ne geldi buraya? K harfi geldi. Birinciyi yazalım çocuklar. Şimdi zaten ortaya çıkacak. Birinci neydi? 3. 3 yazıyor. Üçüncü neydi? Az. Azın anlamlısı neydi? Çok. Çoku da yazdım. Şöyle biraz bunu da bir açalım aralarını. Sıkıştıralım. Evet süper oldu. Bakın çocuklar. Az, çok. Niye çoku buraya yazdım? 3 numara bakın. 3 numara burada. 3 numara çok. 2 numara nedir? Büyük, küçük. Küçüğü buraya yazıyorum. Küçük buraya uzun sığmadığı için tek tek yazdım çocuklar. Şurada göstereyim size hemen. Şu Ü harfi. Hemen Ü'yü de buraya alıyorum. Küçük. Şurada yazalım. Evet. Ama çocuklar bulmaca çözünce cevap bitiyor mu? Hayır. Bakın çok, küçük, üzgün. Hepsini buldum. Bana ne diyor? Burada ne diyor? Bak soruda dikkatli. Boyalı kutulardaki harfler. Bakın çocuklar boyalı kutulardaki harflere bakalım. Birinci yukarıdaki boyalı kutudaki harf nedir bu harf? Bakın şu harf. O. Boyalı kutuda bir O harfim var. Burada hangi harfim var boyalı kutuda? N harfi var. En altta da K harfi var. Şimdi çocuklar boyalı kutudaki harfleri yazdım. K, N, O. Bu harflerle bana diyor ki hangisi yazılabilir? Şimdi çocuklar K, O, N ile saç yazılır mı? Hayır, yazılamaz. A değil. Küs yazılır mı? Hayır. Ü ve S harfi yok, yazılamaz. Ama çocuklar bakın ne var burada? Kon. K de var, O da var, N de. K ve O, N ile kon yazılabilir. Yani cevabım benim ne oluyor burada? C şıkkı oluyor. Yani 6. sorumuzun cevabı neymiş? C'ymiş. Soru 7'ye geçelim. Aşağıdakilerden hangisi kırmızı kelimesinin eş anlamlısıdır? Çocuklar kırmızının eş anlamlısı nedir? Unutmayalım bunu. Kırmızı aldır.
Al. Tamam çocuklar. Ak değildir. Neden? Ak beyazın eş anlamlısıdır. Siyahın eş anlamlısı karadır. Kırmızının eş anlamlısı aldır. Al bayrağımız diyoruz ya çocuklar. Kırmızı bayrağımız demek istiyoruz orada. 7. sorunun doğru cevabı B'dir. Soru 8. Bal yapan, iğnesi olan ve sokan böcek. Tanıtımı yapılan hayvan aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar bal yapan böcek hangisidir tabii ki? Tabii ki arı. Evet, kolay ve güzel bir soruydu sizler için. Aferin. Bal yapan böcek çocuklar arıdır. Geçelim 9. sorumuza. Yukarıdaki sözcüklerle anlamlı ve kurallı cümle oluşturulduğunda sıralama nasıl olmalıdır? Çocuklar bu sıralama sorusu sizde 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıf ömrünüz boyunca her zaman sizin karşınıza çıkacak. Sıralama sorusunu yaparken size tavsiyem önce bu sıralama kelimelerinden süt, sabah, içtim, ılık. Hangisi iş yapan eylem, hangisi yüklem, hangisi iş, oluş, hareket bildiren kelime, fiil, eylem, onu bulacağız önce. Süt, sabah, ılık, içtim. Bakın içtim. İçtim kurallı ve anlamlı cümlede. İçtim nerede olur? En sonda olur. İçtim kaç numara? 3. 3'te en sonda olan hangisi? C. Cevabım direkt C şıkkı. Ama emin olmak için yine de yapalım. Süt sabah içtim ılık olmaz. Sabah ılık süt içtim. Doğrusu bu olacak çocuklar. Sabah ılık süt içtim. İşte doğru cümlemiz bu. Ama kısa yoldan bulmamızın sebebi neydi? Zaman kazanmak için. İçtim cümlenin fiili, iş hareket oluş bildiren fiil olduğu için sonda olur. Zaten sonda olan sadece C şıkkıydı. Ama biz yine de kontrol ettik. Sabah ılık süt içtim olacak. Doğru kurallı anlamlı cümlemiz. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi harf değildir? A2, B, K, C, A. Çocuklar tabii ki burada 2 harf değildir. 2 nedir? 2 bir rakamdır. 10. sorunun doğru cevabı A şıkkı oluyor. Kolay bir soru değil mi? Evet. Çocuklar soruların zaten hiçbirisi zor değil. Onun için lütfen hani dikkat yapalım. Tane tane yapalım. Sakin sakin yapalım. Heyecanlanmayalım. Anlıyorsunuz. Anlamadığınızı bir kere daha okuyup çözebilirsiniz. Soru 11'e sizler de hazırsanız geçelim. 11. sorumuza bakalım çocuklar. Aşağıdakilerin hangisinin sonuna nokta konulmalıdır? A. Ayça kitap okuyor. Evet, Ayça kitap okuyor bir cümle ve sonuna zaten bunun nokta gelmelidir. Cevabımız çocuklar ne oluyor? A şıkkı oluyor. Ama biz yine de B ve C'ye bakalım. Onların sonuna ne işareti gelmesi lazım? Denize girelim mi? Evet, denize girelim mi diye ne yapıyor? Soru soruyor. Soru sorduğu için sonuna soru işareti gelecek. Oo, çok güzel olmuş. Oo, çok güzel olmuş diye bir şaşırma, bir mutluluk var çocuklar. Buraya da tabii ki ne gelecek? Ünlem işareti gelecek. Ünlem işaretiyle noktayı karıştırmayın çocuklar. Normal cümlelerin sonuna nokta gelecek. Heyecan, sevinç, mutluluk bildiren cümlelerin sonuna ise ünlem işareti gelecek. Soru 12. Aşağıdakilerden hangisi cümle değildir? Cümle olmayanı soruyor. Bakalım hangileri cümle değil çocuklar. Benimle oynar mısın? Evet, bir soru cümlesi sonuna soru işareti gelecek. Bu bir cümledir çocuklar.
B şıkkına geçelim. Gördüm. Gördüm. Ne gelecek çocuklar gördüğümün sonuna? Gördüm. Nokta gelecek çocuklar. Ve bu nedir? Bir cümledir. Neden? Bakın çocuklar, gördüm bir kelime. Ama bir gördüğünü belirtiyor. Görme işlemi gerçekleşmiştir. Bir işlem, bir eylem gerçekleştiği için gördüm diyor. Gördüm dediği için ve bir eylem, bir işlem gerçekleştiği için bu bir cümledir. Tek kelime bir cümledir. Kim gördü? Ben. Ben gördüm. Gizli öznemiz bendir burada. C'ye geçelim. Sabah kahvaltı. Cevabımız C çocuklar. Sabah kahvaltı cümle değil. Sabah kahvaltı yaptım. Sabah kahvaltı yaptın mı? Sabah kahvaltıda neler var? Yani daha iki kelimenin sonu gelmemiş. Yapılan bir iş, eylem yok. 12. sorunun cevabı C şıkkıdır. 13. Aşağıdakilerden hangisi hecelerine doğru ayrılmıştır? Bakın doğru ayrılmıştır diyor. Bakalım. Kitaplık. Çocuklar kitaplık burada doğru ayrılmış. Cevabımız A şıkkı. Ama biz yine de yanlış ayrılanlara bakalım. Patates. Patates nasıl ayrılır çocuklar? Pa. Bir saniye, nereye gitti o? Hemen düzeltelim. Burada pa. Ta. Tes. Patates bu şekilde ayrılır çocuklar. 8 nasıl ayrılır? 8 olarak ayrılır. Bakın burada her ikisi de yanlış ayrılmış. Patates diye bir ayrım olmaz. Maalesef bu yanlış çocuklar. 8 de olmaz. Biz okurken 8 diye mi okuruz? Hayır. 8 patates. Bakın okuduğumuz gibi bu şekilde ve bu şekilde ayrılır. Bu da öyle olması lazımdı. 13. sorunun doğru cevabı A şıkkı. Soru 14. Tahtadaki eş anlamlı sözcükler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Hemen eşleştirelim çocuklar. Hangisiyle hangisi eşleştiriyor? <clears throat> Öykü. Öykünün eş anlamlısı hangisi çocuklar? Öykünün eş anlamlısı hikayedir. Ben hikaye okudum, ben öykü okudum. Eş anlamlı. İsim. İsimin eş anlamlısı nedir? Ad. Bunlar da gitti. İsim ve ad da gitti. Geçelim. Kırmızı. Kırmızının eş anlamlısı neydi? Kırmızı al. O da gitti. Ne kaldı? Harf. Büyük ses kaldı. Harfin eş anlamlısı sestir çocuklar. Buradaki bizim eş anlamlı verilen kelimelerde hangisi yok? Bakın büyük kelimesinin eş anlamlısı yok. Büyük tek başına kaldı. Diğer hepsinin var. Cevabımız B şıkkı oluyor. Evet çocuklar. Hep beraber sizler de görün. 15. soruma geçelim. Yukarıdaki tabloda hangi öğrencinin yazdığı kelimeler eş anlamlı değildir? Bakalım hangisi eş anlamlı değil? Ali ne yazmış? Vakit, zaman. Tabii ki vakit, zaman eş anlamlıdır. Ak, beyaz. Beyaz da ak demek, ak da beyaz demek. İkisi de eş anlamlıdır. İsa'nın yazdığı da doğru. Can ne yazmış bakalım? Uzak, yakın. Hayır, Can'ın yazdığı eş anlamlı değil. Can zıt anlamlı kelimeler yazmış. Uzak, yakın. Yani cevabı ne olacak çocuklar? 15. sorunun cevabı benim için Can olacak. Can hangi şıkta? B şıkkında. 15. sorunun cevabı B. Evet, matematik testimize geçelim. Türkçeyi bitirdik çocuklar. Bakalım matematik testimiz nasıl?
1. Aşağıdaki saatlerden hangisi 5.30'u göstermektedir? Çocuklar bana 5.30 diyor. Bakın 5.30'sa akrep 5'i geçiyor. Yelkovan da 6'da olacak. Buçuk dediği için. Hangisinde yelkovan 6'da? A'da değil. Şöyle azıcık büyüteyim çocuklar. Birazcık küçük görünüyor. Şunu az bu tarafa alamayız. Böyle görüyorsunuz siz saatlere bakın. Bakın A'da 6'da değil. B'de 6'da, C'de değil. Zaten sadece B'de 6'da olduğu için cevabı ne olacak çocuklar benim? B şıkkı olacak. Akrebe de bakıyorum. A şıkkında saat tam 5. C şıkkında ise 5 ile alakası yok. Saat 7.30'a geliyor. Cevap B şıkkı. Yani akrep 5'i geçmiş, yelkovan 6'da. Tamam mı? 5.30. Soru 2. Cümlesinde aşağıdakilerden hangileri sırasıyla yazılmalıdır? Bir cümle var çocuklar. Hangileri sırasıyla gelmelidir diyor. Saatin uzun olan ibresine. Çocuklar saatin uzun olan ibresine biz ne diyorduk? Uzunluğuna? Evet, unutmayın. Saatin uzun olan ibresine çocuklar bizler yelkovan diyoruz. Kısa olan ibresine ne diyoruz? Tabii ki kısa olan ibre akreptir. Neymiş? Akrep. O zaman cevabımız ne oluyor bizim? A şıkkı oluyor. 3. Bugün Nisan'ın 19'u ise 3 gün sonra Nisan ayının kaçıdır? Çocuklar 19 ise 3 gün sonra kaç olur? 19, 20, 21, 22. 3 gün sonra dediği için 3 gün ekliyorum. Cevabım C şıkkı. Soru 4. Aşağıdakilerin hangisinin adı yanlış yazılmıştır? A kare, B daire, C üçgen yazılmış. Çocuklar A şıkkındaki verilen karedir, doğrudur. Cevap A değil. B şıkkındaki verilen daire değil bir dikdörtgendir. Yanlış yazılmış. Cevabımız B oluyor. C şıkkında verilen üçgendir. Doğru yazılmıştır. Cevabımız B. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisinin köşesi yoktur? Tabii ki çocuklar karenin köşesi var. Üçgenin köşesi var. Ama dairenin, çemberin köşesi var mıdır? Yoktur. Bunun daire çocuklar bu. İçi doğru olduğu için dairemizin köşesi yok. Cevap C. Soru 6. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Dairenin köşesi vardır. Az önce dedik çocuklar dairenin köşesi var mı? Hayır, yanlış. Dairenin köşesi yok. Ama diğerlerini de okuyalım. Karenin 4 köşesi vardır. Tabii ki doğru. Üçgenin 3 köşesi vardır. Doğru. Cevabımız ne oluyor çocuklar? A şıkkı. Aşağıdaki bilgilerden hangisi çemberin özelliğidir? Bir köşesi vardır. Doğru mu çocuklar? Hayır. Çemberin hiç köşesi yoktur. Üç kenarı vardır. Çemberin kenarı da yoktur. Köşesi ve kenarı yoktur. Evet doğru çocuklar. Çemberin sadece yüzeyi vardır. Köşesi ve kenarı yoktur çocuklar. 7 C şıkkı. Tamam. 8. Okla gösterilen yere ne ad verilir? Çocuklar bu bir kare. Kareye benziyor. Tam eşit olması belki de eşittir. Karedir. Bu okla gösterilen şu mavi köşe nedir? Mavi yer köşedir. Bakın çocuklar unutmayın. Bu karede bunların hepsi bu köşe. Kenar neresi öğretmenim? Bakın şu çarpı koyduğum yer kenardır. Bu bir kenar. Bu bir kenar. Tamam mı yavrum? Şurada mesela bir köşe bakın. Şu bir tam üzerine denk gelsin. Denk gelmedi. Bir dakika ben şöyle şuraya koyup alayım. Çocuklar şu bir köşe bakın. Gördünüz mü? Bunlar köşeleri, diğerleri kenarları.
Soru 9. Hangi şeklin tüm kenar uzunlukları eşittir? Unutmayın çocuklar, karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. 4 kenarı vardır. 4'ü de eşittir. 10. Karınca bir noktasından başlayıp ok yönünde düz bir şekilde ilerliyor. Tekrar bir noktasına vardığında tam bir tur atmış oluyor. Karıncanın ayak izleri ile hangi geometrik şekil çıkmış olur? Çocuklar bu karınca ne diyor bize? Bak bir noktasından başlayıp gidiyor. Çocuklar bir noktasından alalım karıncamızı. Şöyle götür. Bir saniye şöyle yapacağız. Şunu şuraya alacağız. Karınca bir noktasından şöyle hareket etti. 2'ye gitti. Şöyle siz canlandırın çocuklar. Hepsini çizmeyeceğim. 2'den 3'e, 3'ten tekrar 1'e gidiyor. Yani bu şekilde geziyor. O halde karıncanın çizdiği şekil sizce hangisi olur? Çember olur mu böyle? Hayır. Tabii ki çember olmaz. Üçgen olur mu? Olur. Kare olmaz. Neden üçgen olur çocuklar? Bakın. Şuraya bir daha bakın. Karınca bir kere daha böyle geliyor. Bu şekilde böyle. Bu ters bir üçgen çocuklar. Üçgen olur. Kare olmaz. Kare olması için dördüncü bir kenar ve eşit olması lazım. 10. sorunun cevabı B. 11. Yandaki kibrit çöplerinin tamamı ile hangi şekli çizebiliriz? Bakalım kaç tane kibrit çöp var? 1, 2, 3, 4. 4 tane kibrit çöpü ile ben çember çizemem. Üçgen çizemem. Ne çizerim çocuklar? 4 tane düzgün şekilde ben kare çizebilirim. 4 kibrit çöpünü 4'ü de birleştirirsem bir kare olur. Soru 12. Aşağıdaki hangi şeklin kenar sayısı ile yandaki şeklin kenar sayıları eşittir? Evet çocuklar. Şimdi yandaki şekil ne çocuklar? Dikdörtgen. Aşağıdaki şekillere bakalım. Kare, üçgen ve çember. Hangisi eşit çocuklar? Tabii ki dikdörtgenin kenar sayısı kaç? 4. Karenin kenar sayısı kaç çocuklar? 4'tü. O zaman 12 sorunun doğru cevabı ne oluyor? A şıkkı oluyor. 13. Takvim yaprağı hangi aya aittir? Bakın çocuklar, takvim yaprağı var bir. Hangi aya ait? Burada ne yazıyor? Nisan. Tabii ki Nisan yazdığına göre Nisan ayına ait. Gün deseydi salı günü, takvim yaprağı ayın kaçı deseydi ayın 7'si. Bir yılda kaç ay var? Evet söyleyin, bir yılda kaç ay? Bir yılda 12 ay vardır. Bir hafta 7 gündür. 7 ile şaşırmayın. 15. Aşağıdakilerden hangisi hafta sonunun günleridir? Haftamız bizim pazartesi başlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar 7 gündür. 7 günün hafta içi 5 gün, hafta sonu 2 gündür. Hafta sonları cumartesi ve pazar günleridir. Cevap C. Geçelim hayat bilgisi testimize. Çok güzel gidiyoruz çocuklar. Harikasınız. Evet. Bakalım hayat bilgisi testimizde neler neler varmış. Hazır mıyız çocuklar? Evet. Hazırsak birinci soruyu okuyorum. Nokta nokta ülkemizin adı, nokta nokta ise başkentimizin adıdır. Yukarıdaki noktalı yere hangileri sırasıyla gelmelidir? Türkiye, Ankara, İstanbul, Ankara, Türkiye, İstanbul. Çocuklar bizim ülkemizin adı nedir? Türkiye. Cevap A'da olabilir, C'de. Başkentimizin adı Ankara olduğu için cevabımız tabii ki nedir burada? A şıkkıdır. 1 A.
2. Doğal güzellikleri olan bir yere gitmek isteyen Barış hangisine gitmelidir? Çocuklar doğal güzellikleri varsa Barış tabii ki A'ya gitmelidir. Niye? Bakın ne güzel bir doğa harikası. B ve C doğal bir güzellik değildir. Doğa güzelliği olan A şıkkıdır. 3. Aşağıdakilerden hangisi Kayseri yöremize ait bir yemektir? Çocuklar Kayseri yöremize ait olan yemek nedir bizim? Döner değil, makarna değil. Tabii ki Kayseri'nin mantısı meşhurdur. Kayseri'ye aittir. Cevabımız B şıkkı. 4. Aşağıdaki hangisi Adana yöremizin geleneksel yemeklerimizden biridir? Adana. Adana'nın geleneksel ve en çok tutulan yemeği nedir çocuklar? Mantı değil, kebaptır. Unutmayın, Adana'nın kebabı meşhur. Mersin deseydi tantuni diyecektik. Ama 4 C. 5. Topkapı Sarayı hangi ilimizdedir? Tabii ki çocuklar Topkapı Sarayı nerededir? İstanbul. Unutmayın İstanbul'da da çocuklar İstanbul'a gezmeye gittiğiniz zaman da Topkapı Sarayı'nı, Sultanahmet'i, Eminönü'nü oraları zaten hepsi yakın birbirlerine gezebilirsiniz. Çok güzel bir yerdir. Ben zamanında eskiden gitmiştim. Soru 6. Yukarıda boş bırakılan yere hangisi gelebilir? Ülkemizin kültürel mirasını öğrenmek için nokta nokta ziyaret etmeliyiz. Çocuklar kültürel mirasımız için otele mi gideriz, İzmir'e mi, müzelere mi? Tabii ki kültürümüzü ve mirasımızı öğrenmek için biz müzeleri gezeriz çocuklar. 7. Ülkemizin bayrağı hangi seçenekte verilmiştir? Bizim ay yıldızlı al bayrağımız, cevap A şıkkı çocuklar. Bayrağımızı her zaman bilelim. 7. sorunun cevabı A'dır. Bizim ulu güçlü bayrağımız. İstanbul'u gezen biri hangisini göremez? İstanbul'u gezen biri çocuklar Sümele Manastırı'nı göremez. Sümele Manastırı Trabzon'dadır. Güzel tarihi bir manastırdır. Dolmabahçe Sarayı ve Ayasofya Camii nerededir? İstanbul ilimizdedir. 9. Kapadokya nerededir? Bize çok yakın. Kapadokya nerede? Nevşehir'de. Ben çok gittim çocuklar. Hakikaten güzel. Kapadokya mükemmel bir doğa harikası. Gidilip görülebilir. 10. Karadeniz bölgesinde kemençeyle oynayan halk oyunu hangisidir? Karadeniz bölgesinde kemençeyle insanlar ne oynar? Horon oynarlar çocuklar. Horon tepmek derler. Cevabımız B şıkkı oluyor. Hayat bilgisi testimizi de bitirdik. Yaz tatilimizdeki dördüncü deneme sınavımız burada sona erdi çocuklar. Umarım sizler de çözmüşsünüzdür ve inşallah full yapmışsınızdır. Doğru yapmışsınızdır. Yanlışlarınız varsa üzülmeyin. Çözdükçe hiçbir yanlışımız kalmayacak. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller. Hoşça kalın çocuklar.